Özcan Deniz yüz yıllık mucizeyi kastederek şu sözleri kullandı arkadaşlar. Bin yıllık aşk, on yıldır üstünde çalıştım bu epik aşk hikayesinin ilk paylaşımını iki sene evvel burada yapmıştım ve hayata geçmesi için son adımları atıyorduk ki bir T V kanalında kırpılıp takla attırılıp attırılmış halini izledik. Neyse, hayırlı olsun diye bir serzenişte bulunmuş ve şu repliği paylaşmış. Adam, sana bin yıldır aşığım, bin yıl seni aradım. Kadın, neden senden kaçıyor, kaçıyor muydum? Adam, hayır biz hep birbirimize aittik. Kadın, sen delisin. Peki şimdi ne istiyorsun benden? Adam, beni öldürmeni. Yani şöyle bir replik paylaşmış. İşte bu epik hikayenin de benzerinin yüz yıllık mucize olduğu söyleniliyor arkadaşlar. Zaten kaç tane e, dizi var ki yani hemen neyi kastettiği de ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir